Erkam TV'ye hoş geldiniz. Ben Deniz Ahmet Akayazak. Bugün değerli bir konuğumuz var. Uğur Canbolat abimizle beraber güzel bir yayın yapacağız inşallah.
İnşallah.
Abi hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Ahmetciğim.
Tabii samimi bir atmosferde geçmesini istediğimiz için soru hazırlamıyoruz. Böyle spontan aksın istiyoruz.
Evet.
Abi tabii insanlık artık sınırları aştı. Olumsuz anlamda söylüyorum. Dünya hayatına baktığımızda eskisi gibi değiliz. Abi insanlık nereye gidiyor?
Evet, yani iyi bir yere gittiğini söylemek herhalde güç. Ama aynı zamanda kötü dünya sendromu diye bir kavram var Batı'da üretilmiş olan, psikologları kullanıyorlar. Kötü dünya sendromu, yani siyah gözlükleri takıyoruz, her yere karanlık bakıyoruz, şurada şu patladı, burada bu oldu vesaire filan. Ama buna kaptırmak da doğru değil. Evet, eskiler yevmül beter diye bir kavram kullanırlardı. Rahmet olsun babanız mesela geçenlerde rahmete erdi. Bütün geçmişlere rahmet olsun, müminlere, müminata. Yevmül beter diyorlardı. Yani her gün daha beter olur. Her gün daha beter olur. Yine Anadolu'da kullanılan başka bir kavram var. Yevmül kıyam derlerdi. Yani artık kıyamete gidiyoruz, kıyamet gününe gidiyoruz, kıyam gününe gidiyoruz gibi. O kıyam gününe giderken fakat burada şöyle bir durum var zannımca Ahmetciğim. Böyle kabul etmek de problemli. Böyle olabilir. Yani gerçeği böyle olabilir. Ama algı olarak üzerine koyduğumuz zaman o gerçeği algı haline getirdiğimizde o iki kat dikiş olmuş oluyor. Yani mesela şöyle düşün. Bundan sonra daha kötü olacak. Yevmül beter. Evet, kötüye gidiyor mu? Doğru. Ama sen yevmül beter dersen, ben yevmül beter dersem, diğeri aynı şeyi söylerse biz o zaman çocuklarımıza, arkadaşlarımıza, dostlarımıza daha iyi olmalarını öneriyor olmamız münafıkane olmuş olur. Zaten sen bir kere kötüye gideceğine inanıyorsun.
Bir de kötüyü çağırıyorsun devamlı.
Kötüyü çağırıyorsun ve tanımlıyorsun. Bir şeyi tanımlamak demek, o şeyi orada sabitlemek anlamına geliyor. Yani mesela yevmül beter dedin mi artık beter. Sen bundan sonra çocuğuna iyi ol, ahlaklı ol, hırsızlık yapma, canını yakma, koymadığını sakın alma, büyüklerine karşı hürmetsizlik etme, küçüklerine sevgisizlik etme diyorsun ya. O bilinçaltına, senin alanında olduğun için daha iyi bilirsin. O çapayı attığın zaman, yevmül beter çapasını attığın zaman, kötüye gidiyoruz, kötü dünya sendromu çapasını attığın zaman onu çıkarmak o kadar kolay olmuyor. Fakat insanlık hep kötüye gitmiyor mu? Gidiyor. Peki güzele gitmiyor mu? Güzele de gidiyor. Şimdi bir hikaye anlatırlar. Aynı köyden iki kişi İstanbul'a gitmiş vakti zamanında, geri dönmüş, köy odasında oturuyorlar. Adama sormuşlar, ne gördün? O anlatmış, camiler gördüm, minareler gördüm, ezanlar gördüm, şerefeler gördüm, mahyalar gördüm. Muhteşem ezanlar gördüm Üsküdar'da karşılıklı okunan.
İnsanlar tekkelere gidiyorlar, dergahlara gidiyorlar, camiler böyle hınca hınç dolu. Kur'an kurslarından yükselen o Kur'an sedalarından böyle cennetteymiş gibi hissediyorsun. Bahçeler, bağlar, insanlar. İnsanlar böyle ağzı açık dinlemişler. Diğerine sormuşlar. Sen ne gördün? Abi o da kendince anlatmış. Pazardaki dalga numarayı gördüğünü anlatmış, kötü yerleri anlatmış, içilen yerleri, sızılan yerleri anlatmış, oraları, buraları anlatmış. İstanbul aynı İstanbul. Ama senin İstanbul'un hangisi? Hayat aynı hayat Ahmetciğim. Peki senin hayatın hangisi?
Bakış açısı.
Tabii evet, olmak istediğin hayat hangisi? Dolayısıyla mesela Kur'an'da geçen iki kelimelik bir şey var. Diyor ki aleyküm enfüseküm diyor abi. Kendine bak. Şimdiki bu biz aleyküm enfüseküm yapamadığımız için o kötü dünya sendromunda dışarıya bakıyoruz. O kötü, o kötü, o kötü yevmül kıyam. Biz iyi olma direncimizi kaybediyoruz. Ve madem o kötü, bu kötü, o da kötü ve kötülükten kazanıyorlar. Ev sahibi oluyorlar, bark sahibi oluyorlar, itibar sahibi oluyorlar. Hani yalandan da olsa. O zaman tek başına iyi kalmayı abi nefis sana kötü göstermeye başlıyor. Eziklik olarak göstermeye başlıyor. Dışlanmışlık olarak göstermeye başlıyor. Ulan diyor sen mi kurtaracaksın diyor. Bak herkes kötü diyor. Adam sarıklı cübbeli ama kötü. Adam işte namazı niyazlı ama kötü. Adamın secde izi var ama alışverişte kötü. Adam dışarıda çok iyi konuşuyor ama ailesine, çocuklarına, karısına kötü. Adam böyle oturunca fetvalar paylaşıyor ama babasına kötü. Sen mi iyi olacaksın diyor. Aslında onu öyle kabul etmemizin bize böyle bir yanlış getirisi var. Bu peki polyanacılık mı bize öneriyor? Yani görmeyin mi diyor? Hayır, hayatta güzel yanlar da var. Tersini yapmak da belki de kötü. Her şey muhteşem, her şey harika, her şey güzel, her şey mükemmel, her şey olması gerektiği yerde dersek o da doğru değil. Çünkü abi bir bakış açısı meselesi var dediğin gibi. Bütün mevzu ne biliyor musun dostum? Biz her baktığımız şeyde Allah'la irtibatlı olarak bakamadığımız için öyle oluyor. Eğer Allah'la irtibatlı bakabilmiş olsaydık, yani Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'inden bize söylediği yerden bakabilmiş olsaydık, şeytanı şeytan olarak görecektik, meleği de melek olarak görecektik. Şimdi biz bazı meleği şeytan gibi görmemiz, şeytanı melek gibi görmemiz ki hayatımızın özü budur aslında. Yani biraz buradan odaklanıp gitsek, bizim melek gördüklerimizin aslında şeytan gördüklerini, şeytan diye damgaladıklarımızın bizi uyardığı için, nefsimize ağır geldiği için, işimize gelmediği için ona şeytan dediğimiz açığa çıkar. Bütün mevzu Kur'an'dan, yani Allah ile irtibatlı bakmak. Mesela Allah ile irtibatlı baktığımız zaman Allah şeytana melek diyor mu abi? Demiyor. Yani kötüyü kötü olarak tanımlamaktan Allah imtina ediyor mu? Etmiyor. İyiye iyi demekten imtina ediyor mu? Etmiyor. Bize bu neyi gösteriyor? Demek ki bakış açın olacak ama o bakış açın hakkaniyetli olacak. Adil olacak. Yerli yerinde olacak. Tanımlayıcı olacak. Biz adaleti zihnimizde, yani biz adaletli olmayı, adil olmayı, hikmetli olmayı sadece mahkemede hakimlerin uyguladığı bir şey olarak görüyorsak eğer, İslam inancına sahip insanlar olarak o zaman geçmiş olsun demek lazım. Yani Cenab-ı Allah Kur'an'da bize adaletle hükmediyor. Şeytanı şeytan olarak anlatıyor, iblisi iblis olarak anlatıyor. Rab'la aralarında olan konuşmayı anlatıyor, aldığı mühleti anlatıyor. Bak her şeyi anlatıyor. Cenab-ı Allah abi insanlıktan bir şeyi gizlemiyor.
Pekala, iyiliği çoğaltmamız gerek. Bunun için de zaten çocukları, evlatları yetiştirmek lazım. Bakış açımızda bir sıkıntı olabilir mi?
Tabii muhakkak, muhakkak var.
Şöyle Uğur abi, 1993 hafızlığı yeni bitirdim.
Maşallah hafızı Kur'an'sın yani.
İnşallah. Sultanahmet'te Firuze Camii'nde mukabele okuyorum.
Biliyorum. Çok güzel bir camidir.
Yıl kaç? Allahu alem, yıl 94, 95 olabilir. Tabii böyle hani okuyorum. Ondan sonra mihrapta okurken daha yeni başladım ama yavaş yavaş da cemaat geliyor. Tabii bize yatılı okuduğumuz için bazı şeyleri de bilmiyoruz. Yavaş yavaş da hayat içerisinde öğreneceğiz. 13 yaşındasın. İçeriye bir hanımefendi girdi. Ben ezbere okuyorum Kur'an-ı Kerim ama kadın dikkatimi çekti. Çünkü direkt kapı açıldığında benle karşılaşıyor. Ben de o tarafı görüyorum. Bir abla girdi içeriye ama abla açık. Tight'lı. Hatırlıyorum yani, o anı hatırlıyorum. Kendim bir yandan ezbere okurken bir yandan da diyorum ki Allah Allah diyorum. Bu ablanın burada ne işi var? Ne demek ne işi var? Ha, Müslüman kardeşim.
Herkesin işi var.
Tabii ki var.
Herkesin işi var camiyle tabii.
Ama tabii o kafa. 13 yaşındasın çünkü. Ben okurken abla ne yapıyor diye merak ediyorum ama <laughs> abla merdivenlerden çıktı. Hanımefendilerin kıldığı bölüme geçti. Tabii orada perde var. Abi sesler gelmeye başladı. Biraz kulak kabarttım. Sesimi alçalttım. Sesli okumama şeyini karar verdim. Baktım ki ayak sesi var, diz sesi var. Dedim bu namaz kılıyor ya dedim.
Ya.
Sonra merdivenlerden indi o abla. Başörtüsünü başından çıkartırken gördüm.
Ya.
Sonra dedim ki Ahmet dedim, tamam.
İmanın kimde olduğunu kimse bilemez. O kapalıdır. Onun kalbinde ne var onu bilemeyiz. O açıktır, onun kalbinde ne var onu da bilemeyiz.
Çok doğru.
Şimdi eğitimci olarak yaklaşık 20 yıldır sektördeyiz. Başakşehir'e de derse gidiyoruz. Ataşehir'e de derse gidiyoruz. Şimdi örnek verirken isim zikretmeyeceğim. Başakşehir'i anladık. Bizi izleyenler anladılar. Ataşehir'de dersleri ona göre ayarlıyorum. Namaz sıkıntıya girmesin. Bir gün ders saati değişti. İkindi namazı sıkıntıya girecek. Ben de düşünüyorum şimdi nasıl namaz kılacağım şimdi. Çünkü ailenin yapısını da bilmiyorum. Ondan sonra salonda ders yaparken gözüm böyle Peygamberimizin ismine takıldı. Aile sosyetik. Ama duvarda Peygamberimizin ismini gördüm. He, dedim tamam. Mesajı aldım ben yani. Sonra dedim ki hanımefendiye, ismini şu anda unuttum. Dedim acaba dedim abla namaz kılacak bir yer var mı? Aa, hocam ne demek dedi.
Maşallah.
Hemen seccadeyi getirdi. Evde de köpek var. Ondan sonra seccadeyi getirdi, ben namazı salonda kıldım. Onlar çıktılar, kapıyı kapatıp. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bunu ben biliyorum da genel manada. Abi bizi o kadar ayrıştırdılar ki. Ona dediler ki işte bu gavur. Buna dediler İslamcı. Birbirimizi tanımıyoruz. Ama o adamda, o ablada iman var. Burada da iman var. Hepimiz Müslümanız kardeşim ya. Bu nedir? Sen ona gavur diyorsun. Bu buna diyor ki şeriatçı diyor. Birbirlerine laf atıyor.
Evet, çok çok sıkıntılı.
Aslında biz birbirimizi tanımıyoruz.
Çok sıkıntılı.
O kadar çok eve gittim ki karşılaştırabiliriz.
Evet. Şimdi,
Herkeste iman var. Sadece yaşamada bazı sıkıntılar olabilir. O da Allah'la kul arasında dua edeceğiz ama destek olacağız. Türk halkı dediğimiz için zaten bu dışarıdan gelen bir hadise.
evet.
Alevisidir, Sünnisidir diye çatıştırdılar Maraş olaylarını, herkes biliyor. Ne oldu? Herkes birbirine gidiyor. Ya biz bu vatanın evladıyız ya. Ben şimdi taksiye biniyorum. Nerelisin diyorum. Ben şoförlerle konuşmayı severim. Diyarbakırlıyım diyor. Dedim ben de Diyarbakırlıyım. Abi neresinden diye arkaya dönüyor hemen. Rizeliyim.
<laughs> Rize ilçesine ya.
Nasıl olur filan diyor. Dedim aynı toprağın insanı değil miyiz mübarek? Doğru söylüyorsun abi dedi.
Biz kardeşiz ya.
Şimdi mevzu nedir dostum biliyor musun? Daha evvel de bunu seninle sohbet etmiştik. Asıllar ile ferler arasında, yani asıllar ile araz arasında bir karışım oldu. O arazı, yani sonradan oluşanı aslın yerine koyduğumuz zaman mana kopuşları başladı. Anlam kayıpları yaşamaya başladık. Hayata verdiğimiz anlamda kayıplar yaşadık. Mesela Allah ile irtibatlı diye girdik ya mevzuya. Eğer bizler gerçekten Allah ile çevrim içi olmuş olsak, Kur'an'la çevrim içi olsak ve her mevzuya zikir olarak Allah'ın koyduğu Kur'an'ın adını zihnimizde olay çözücü olarak bulmuş olsaydık eğer, insanları böyle kategorize edemeyecektik. Sufiler insanlık ailesi için, tüm insanlık için İyalullah tabirini kullanır. Yani Allah'ın ailesi demek. Tamam mı? Bütün varlıklara. Şimdi sen o ailenin bir ferdisin, o da bir ferdi. Sen biraz yaramazsın, o diyelim ki daha işte farklı, öteki başka bir şey. Bunları esas alarak, ki bunlar esas değil ferdir, yani ayrıntıdır. Onu yorumlayabilir misin? Bir de ayrıca Cenab-ı Allah'ın hayata getirmiş olduğu, rızık vermiş olduğu, değil mi? Yaşatmış olduğu, rahmetiyle, merhametiyle muamele ettiği, rezzak oluşuyla muamele ettiği ve bütün esmaların neredeyse bize nasıl tecelli ediyorsa onda da tecelli ettiği o kişiyi şöyledir ya da böyledir deme hakkını biz nereden elde ediyoruz? Abi biz inanmış olmakla sanki Ahmetciğim kendimizde sümme haşa vehmi bir yükseklik, bir üstünlük kabul ediyoruz. Bütün mevzu bu anlam kaymasından kaynaklanıyor. Vehmi olarak biz kendimizi ondan üstün. Namaz kılıyorsak kılmayandan kendimizi üstün. Çarşaflıysak pardesülüye karşı vehmi üstünlük. Çok okuyorsak az okuyana, az okuyorsak hiç okumayana. Aynı camiye gidiyoruz ama biz biraz böyle yavaş, böyle göstere göstere kılıyorsak hızlı kılana. Tesbihata kalıyorsak tesbihata kalmadan çıkana karşı vehmi bir üstünlük davamız var. Şimdi sonra da diyoruz ki kardeşim tevazu önemli bir şey. Peygamberimiz tevazuydu, ehliydi. Kibir, kalbi yıkan hastalık filan. Hep bunları da söyleriz ayrıca da. Hem de köpürte köpürte söyleriz.
Bir hadiseyi anlatırlar ya, camide adam namaz kılıyormuş. İki kişi de o adam hakkında konuşuyormuş işte.
Mesela evet.
Namazını kılar, işte teheccüdünü kılar, şunu yapar, bunu yapar. Çok iyi Müslüman. Adam artık dayanamamış. Namaz kılarken demiş ya, ayrıca oruçluyum da demiş.
Ya şimdi o kötüye gidiyor mu diye başladın ya dostum.
Yani
Hani mevzu ilmiyi tekrar oraya atabilmek için.
aslında şu, o soruyu sorarken bilinçaltımda şu vardı.
Bize ne oldu?
Evet.
Yani biz iyi insanlardık. Yani toplumun şu anda son zamanda yaşadıklarına baktığımızda birçok insan televizyon izlemek istemiyor. Birçok insan radyodan haberleri dinlemek istemiyor. Gazete okumak istemiyor. Yani ciddi anlamda bir gerginlik var.
Bilinçsel ya da işte ne diyelim çarpıtmalarımız var bizim. Bu çarpıtmaları çözmeden niye bu hale geldik, biz böyle miydik, hep kötüye mi gidiyoruz anlamakta biraz güçlük çekeriz. Çünkü hani gözlük, gözde şey var ya, böyle optik çarpıtmalar var, tamam mı? Öyle olanı sana böyle gösterir. Abi aslında bu mavi, fakat şuradaki optikten bir sarı ışık geçiriyor. Sen bunu sarı olarak görüyorsun, tamam mı? Aslında kendisi mavi. Optik çarpıtma, tamam mı? Şimdi bilişsel çarpıtmalar yapıyorlar bize. O bilişsel çarpıtmalarımızın, zihni çarpıtmaların bir tanesi nedir biliyor musun? Az evvel söylediklerimiz. Biz kendimizi yanlışı üretmeyen, yanlış olmayan, yanlışı üretmeyen ve yanlışı çoğaltmayan olarak kendimizi görüyoruz. Onu yanlışta olan, yanlışı üreten ve yanlışı çoğaltan olarak görüyoruz. Şimdi bu bir tam bilişsel çarpıtma, tamam. Allah ise diyor ki aleyküm enfüseküm, kendine bak diyor. Allah kendine bak dedikçe abi biz başkasına bakıyoruz. Onun kötülüğünü abartarak, belki de onun kötülüğü bizimkinden çok daha düşük. Ama onun kötülüğünü abartarak kendi kötülüğümüzün üstünü örtmeye çalışıyoruz. Bu acayip bir çarpıtmadır ve bunun farkında çoğu defada değiliz. Yani olsak da hoşumuza.
Yargıladığı için de belki yakında da başına gelecek.
Başına da gelecek ayrıca. Hatta zaten yargıladığı için muhtemelen öncesinde başına geldiği için bunu yargılıyor.
Allah.
Yani şöyle düşün. Ben o yargıladığım kişiden zihinsel olarak, ahlaki olarak, Allah'a karşı takva, sorumluluk bilinci olarak daha aşağıda değilsem onu zaten önceden yargılayamazdım. Bazen hani yaptığımızdan sonra başımıza gelecek diye düşünüyoruz ya. Belki de tam tersi. Başımıza geldiği için onu yapıyoruz. Biz zaten düşmüşüz. Düşmesek bir mümin kardeşinin etini yemek olarak tarif ederken yüce kitabımız, sen nasıl bir müminsin ki? Üstelik o işi yapmadığı halde. Değil mi? Ayrıca da yapsa da sen onu o yanında olman gerekir. Öyledir ya da böyledir diyoruz.
Bir de iftira atıyorsun.
Dolayısıyla biz kendimizi kötüden üstün görmek suretiyle o bilişsel çarpıtmayı yaptığımız için asla tövbe edemeyiz. Bu eski Türk filmlerinde böyle hani dindarları kötü gösteren Türk filmlerinde hatırlarsan mesela bir dul hanım var köyde. Kocasının başına iş gelmiş, cezaevine düşmüş ya da işte vefat etmiş. Köyün böyle bıçkın, ahlaksız erkeklerin hepsinin onda gözü var. Bir tanesi de bunların önde geleni. Kadına yürüyor. Kadın namuslu aslında.
Ve gayrimeşru bir talep olduğu için karşı duruyor abicim. Bu adam ne yapıyor bu sefer? Köyün diğer kulağı kesiklerini organize ediyor. Vay namussuz kadın filana şöyle yaptı, filanı böyle yaptı, evi taşlattırıyor. Yani aslında köyün en namussuz adamı, köyün en namuslu pozunda diğerlerini organize ederek köyün en namuslu kadınını taşlattırıyor. Şimdi bu olayı kendi hayatımıza getirip bir şablon olarak koyarsak Ahmetciğim, bizim buna uyan çok tarafımız çıkar. Çok yalan söylüyorsa karşı tarafı öyle olur. Bizde kibir olduğu için karşı tarafı kibirle suçlarız. Buna ayna metaforu olarak da işte söylerler. İşte sofiler, işte kişisel gelişimciler. Yani biz kendimizde birini seviyorsak ya da birine tepki duyuyorsak aynı cevher ya da aynı öz bizde olduğu için biz ona tepki gösteriyoruz ya da seviyoruz. Yani kibirliği görünce bu kibirlidir diyorsak bizim kibrimize dokunduğu için diyoruz. Bu cahildir diyorsak bizim cehaletimize dokunduğu için diyoruz. Yani aslında hayatımızın bütünü neredeyse bu bilişsel çarpıtmalarla geçiyor. Ve Kur'an bize bu çarpıtmaların yanlışlığını anlatıyor abicim. Biz niye Kur'an okumuyoruz? Yani niye biz Allah'ın kitabının yanına başka kitaplar ona eşdeğer koyuyoruz? Niye peygamberimizin örnekliğini görmek yerine ayrıntılarıyla didik didik yapmak yerine bakıyoruz? Mesela Kur'an'da kıssalar var diyoruz. Girişte de hani bir işte menakıptan bahsetmiştik ya kuliste. Abi kıssa iz sürmek demek. Yani Cenab-ı Allah o kıssaları bize niye anlatıyor? Onlarla iz sürelim. O iz nereye gidiyor? Dışarıya gitmiyor o iz. O iz bizim içimize yürüyen ayak izleri. Eğer Yusuf peygamberin izinden gitsek, Adem Nebi'nin izinden gitsek değil mi? Yunus Nebi'nin izinden gitsek, diğer peygamberanın izinden gitsek, kendi içimize adımlamış olacağız kendimizi bulmak için. Kendi içimize doğru adımlar attığımız zaman, yani kıssanın izini, yani peygamberlerin insan kişiliğine karşı oluşturmaya karşı yürürken bıraktığı izleri takip etsek, biz aslında kendi içimize yürümüş olacağız. Ve o kıssanın izini takip etmiş olacağız. Karşılaştığımız olaylara önlem almak için. Mesela orada diyelim ki Musa ile kardeşi Harun'un bir olayı var. Diyelim ki işte gidince geldiği süre içerisinde 40 gün içerisinde aşağıdaki adamların put yapmaları olayı var. Hangimizin putu yok? Hangimiz altından putları yapmıyoruz? Hangimiz yazlık ve kışlık putlara hevesleniyoruz? Hangimiz daha iyi araba putuna tapınmıyoruz? Hangimiz insanlardan itibar gelince ondan gururlanma putuna tapınmıyoruz? Yani biz genelde İslamiyet'i başkaları yaşasın, İnsanlığı başkaları yaşasın, iyiliği başkaları yaşasın. Biz onun lafını edelim istiyoruz abi. Biz çok güzel konferans veririz. Çok güzel nutuklar atarız. Çok güzel kitaplar yazarız. Çok güzel vaazlar veririz. Çok güzel nasihatlerde bulunuruz. İbret alın ey erenler filan deriz. Ama o bilişsel çarpıtma sebebiyle peygamberlerin içimize yürüyen izlerini kendimize doğru yürümek yerine başkalarına doğru yürüyerek onların açıklarını açığa çıkartmaya çalışıyoruz. Yani bu bilişsel çarpıtmayı çözmeden, bu mevzuyu kendimiz halletmeden, bununla yüzleşmeden, müşahadelerimizi arttırmadan, ibretle bakmış olmayız ki abi işte. O izleri sürmüş olmayız ki. Bu böyle olduktan sonra kötü dünya sendromu, dünya işte şöyle, çocuklar deist oluyorlar, ateist oluyorlar. Ya niye böyle oluyorlar? Bak biz babamızın yanında ayak ayak üstüne atmazdık. Bir şey söylese hemen fırlar yapardık. Şimdi öyle mi ya, böyle mi ya filan diye. Abi biz yakınan bir toplum olduk. Bu yakınmayı da niye yapıyoruz biliyor musunuz? Yakınmayı da çocuklara karşı yanlış yaptığımızın muhasebesini vermek değil, geçmişe öykünerek kendimizi temize çıkartma bilişsel çarpıtması yapmak için yapıyoruz.
Yani içimizi rahatlatmak için bir iç fetva.
Yapıyoruz. Evet yapıyoruz. Mesela o kıssalardan ibret alınması söylenir değil mi? Mesela abi kıssa nedir? Hikaye diyoruz, tamam. Ya Yunus peygamber hikayesini niye anlattı İbn-i Metta'na değil mi? Yani Ninova'dan işte gitti denize, işte o atıldı filan. Ne var mesela? Yunus peygamberinde ne var? Yusuf peygamberinde ne var? Adem'de var. Mesela Nuh'un tufanı ne demek istiyor mesela? Biz hangi tufanları yaşıyoruz? Şimdi biz Nuh'un tufanını anladık. Emir geldi, insanlar aşağıladılar, sövdüler, alaya aldılar, küçük gördüler. Ama Nuh Nebi Aleyhisselam yine bir gemi yaptı. Peki de sen Allah'ın sana gönderdiği, yani Resul-i Ekrem Efendimiz de gönderdiği gemiye ne zaman bindin abi? Ya gerçekten bindin mi? Ya Nuh'un gemisinden bahsediyoruz Aleyhisselam. <laughs> Güzel de o sen bu gemiye bindin mesela. Diyelim ki kıssanın iz sürünme olduğunu anlarsak ve esas gayesinin ibret almak olduğunu. İbret nedir diye sorsak herkes bir şey söyler. İbret neye diyoruz? İbret aslında o kıssalar üzerinden görünenden görünmeyenin bilgisine ulaşmak demekmiş. Ya bir şeyden ibret aldım diyoruz ya mesela. Ya gördüm ibret aldım. Dünyaya baktım ibret aldım. Şu olaya baktım ibret aldım. Şu kişiye baktım ibret aldım diyoruz ya. Ne ibret aldın mesela? Hani aldığın ibret ne mesela?
Ya da bana bak ibret al diyor. Babama baktım ibret aldım diyoruz. Tamam mı? Yani kelimeleri kullanıyoruz. Ama kelimelerin, kavramların içini doldurmadığımız için, bunları bilmediğimiz için ve bunları hep böyle zihinsel, şeytani bir oyunla, hızlı bir bilişsel çarpıtmayla sanki onları biliyoruz. Sanki onlara sahibiz. Sanki onları yaşıyoruz gibi bir şeyde yapıyorlar. Kadır adabra bir şey diyorlar da neydi o?
Abrakadabra.
<laughs> Abrakadabra yaparak sanki biz buradayız da onlar oradaymış gibi bir hale çeviriyoruz. Abi Kur'an'ın hangi suresinden biz görünenden görünmeyenin bilgisine ulaştık? Mesela Yusuf suresinden sen hangi görünen bilgiden hangisine görünmeyene ulaştın? Yani dolayısıyla bu bilişsel çarpıtmalardan kurtulmadan, kendimize doğru özel bir yolculuğa çıkmadan, peygamber kıssalarını iz sürmek olarak kabul edip kendimize varmadan, başkaları üzerinden kendimizi tanımlamak yerine Allah'ın bize verdiği asıllar ve Peygamber Efendimizin muhteşem üsve-i haseneliğinden bize gösterdiği örnekler üzerinden hayata bakmadan göreceğimiz her şey kötü olur. Kısmen kötü müdür? Evet. Ama o kötülükte bizim payımız var mı sorusunu soramayız diğer türlü. Yani o bilişsel çarpıtmadan kurtulamazsak eğer, ya bir kötülük var. Güzel de sen kötülerin içinde misin, değil misin? Sen iblis yanlısı mısın, değil misin? Mesela biz şeytanı abi sadece zihinsel olarak bir şey olarak kabul edersek eğer, ya kanımızın içinde dolaşıyor zihinsel bir şey dersek, ama Kur'an'da da Allah şeytan ve zürriyetinden sakının derken bir zürriyeti varmış şeytanın. Ya çocukları varmış. Ve sen onları görebilecek durumdasın aslında. Buraya hiç odaklanmasan söylediğimiz şey ne olur? Mesela diyor ki işte şey nasıl çarpıtıyorlar biliyor musun? Mesela Musa peygamberin işte Allah'ım seni görmek istiyorum diyor. Cenab-ı Allah da ayette diyor ki lenterani diyor. Hani göremezsin diyor. Yani demek ki beşer gözüyle Cenab-ı Allah Kur'an bize anlatıyor ki göremiyoruz. Ama kendi diyelim ki dedesinin, mürşidinin, işte hocasının Allah'ı gördüğü söyleyen adam bu ayete dayanıyor. Nasıl dayanıyor biliyor musun? Ya sen diyorsun ki Ahmet olarak diyor, Kur'an'ı okuyan hafız olarak diyorsun ki ya beşer gözüyle göremez kardeşim diyorsun. Başka bir şey olması lazım. Olur mu diyor. Mesela işte Musa peygamber gitti diyor. Ondan sonra Cenab-ı Allah'ı görmek istedi. Cenab-ı Hak baktı. Dağa bak dedi. Dağa tecelli etti. Dağ böyle zir zeber oldu. Musa Nebi bayıldı.
Bayıldı.
Bak bu Musa Nebi'nin ya Allah'ın görünmediğini ve dağa tecelliden bayıldığı kısmını öyle bir adrakadabra yaparak gözünden kaçırıyor ki ya kardeşim diyor dağa bile tecelli etti Cenab-ı Allah diyor. Benim şeyhimi etmez mi diyor.
Bak demesi gereken şu değil miydi? Musa Nebi'ye bile görünmeyen Allah benim ne olduğunu bile bilmediğim. Yani çünkü nebiler tasdikli. Ya onlar onaylı olarak gelmişler. Mucizeleri var. Allah ama senin şeyhin dediğin belki de şeytan, bilmiyorsun ki. Sana başka türlü gösteriyor. Zaten bu merdiven altı durumlar bunun şeyi değil mi? Bir sürü orada burada bir sürü bir şey yakalanıyor.
Göstergesi.
Şimdi çarpıtmayı gördün mü abi? Musa peygambere bile Cenab-ı Allah görünmedi. İki şey olmak için, tatmin olması için daha tecelli etti. Daha şeyin, orada peygamberi ayırıyor abi. Ya daha tecelli etti benim diyor şeyhim efendime de tecelli etmez mi diyor. Bu çarpıtmayı abi demek istediğim hani birine bir şey söylemek değil.
Evet.
Sabiteye sahip olmamak demek. Aslı bilmemek demek. Kur'an'ı birincil çözümleme merkezi olarak görmemek demek. Peygamber Efendimiz'i ve peygamberanı o anlatılan şeylerden, kıssalardan iz sürmemek demek. Ama ayetlerden kendine göre anlamlar çıkarmak demek. Abi biz Müslümanlar böyle olduğumuz sürece kötülük biter mi ya? Yani İslam alemi, şu andaki İslam alemi kaç milyar diyoruz? Mesela Kur'an'dan emirler çıkarsak abi, Kur'an'ın emirlerinin kaçta kaçına uyuyor acaba? Şimdi lanet kavramı var ya Ahmetciğim. Lanet kavramı. Biz birine lanet ederiz ya, Allah lanet etsin. Ne abi lanet? Lanet etkisizleşmek demek. Mesela şeytana lanet etti, Allah uzaklaştırdı ya. Şeytan telkinde bulunuyor. Biz ahirette bu bizi kandırdı deyince o diyecek ki benim bir etkim yoktu ki. Yani etkisizleştirildi, uzaklaştırıldı demek. Lanet etkisizleştirilme ve uzaklaştırılma. Abi İslam alemi hangi konuda etkin, hangi konuda önde, hangi konuda belirleyici, hangi yönden izi sürülebilir? Şimdi bu açıdan baktığımız zaman bütün İslam aleminin bu etkisizliği, savaşlar olduğu halde, yıkımlar olduğu halde, çocuklar katledildiği halde, değil mi? Mazlumun ahı bütün semayı vaveylalarıyla doldurduğu halde hiçbir şey diyememesi bizim de etkisizleşmemiz, uzaklaşmamız anlamına gelmiyor mu? Bir de buradan bakalım.
Bir soru sordum, program bitti. <laughs> Yayın bitti değil mi?
Geveze.
Doğru mu? Yayını bitirdik arkadaşlar. Evet. Bir işaret veriyorlar. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Erkam TV'de bugün bakış açısında Uğur Canbolat abimizle beraber, gerçi bir soruyla yayını bitirmiş oluyoruz ama inşallah önümüzdeki yayında da Uğur abiyle beraber olacağız. Bir sonraki yayında görüşmek ümidi ve duasıyla Allah'a emanet olunuz.